Bugün iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Yaşım 65 üstü. Şimdi açık. Alicante pizza. Çok kasıyor. Yeni bir pizzacımı hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Una mı? Peynirli bir pizza yaptı görelim. O zaman 6 dilim ve soslu. Tamam, ilk olarak hamuru açalım. Domates sosunu koyalım. Tamam, paramız gidecek biliyorum. Tıkladım. Pizzayı da peynir koymuş kardeşim. Bekleyeceğiz burada şimdi. Hayır, şimdi yapmak istemiyorum onu. Ver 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 ver, çabuk ver, çabuk ver. Ver bunu şimdi. 6 dilime böl. Al lan. Ye. Mükemmel dermişim. Hayatımda gördüğüm. Gidelim burada peynirli tarifimize bakalım. Sosu fincan olacaksın. Ha, ısıracağım şimdi seni, bekle. Merhaba, buraya yani bir pizza dükkanı açıldığını görmek çok güzel. Pizza peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilimi bölebilirseniz harika olur. Tamam. Yapabilirim bunu. Değil mi? Bundan sonra sucukluları alacağız. Şunu alacağım yeter artık. Çok uğraştırıyor beni. Hamam böceği spreyi. Malzeme rehberini yeniden alacağım. Çünkü almam gerek. Al. Kelimeler kıyafetsiz şahane bir pizza. Zaten peynirli pizza oğlum. Nesini beğenemezsin bunun? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım. Hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek ne? Tamam. Abla ne istediğini... Ya isteyeceğin şey abla bu ne ya? Al ye. Hanım silahımı getir. Bu adam haklı. Abla sen kadınsın. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Tamam. Dostum peynirli pizzanın fiyatı 7 dolar olduysa bay ben Joe Biden'a iyi mi? Normalde 3 dolardı oğlum peynirli pizza. <laughs> Amerikalı değilim, boş boş laf ediyorum ya. Ah, bunu hiç unutmayacağım oyun boyu.
Allah niye? 3 dileğim olsa pizzadan 3 tane daha isterdim. Bana ne lan? Express kargo buyur, tamam. Tablet mi geliyor? Dünya Pizzacı Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. Sevgili ne diyor göremedim. MyPad bunun dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmasına katılabilirsin ki sevgili DPD. Tamam. Bunlar belki arasına girelim. Hikaye. Kutsal Asuslar. Pizza John yarışmasına gelecektim ben, gelemedim. Mal gibi sildim oyunu. Ben nasıl çıkacağım buradan ha? Başarım. Seni tanıyorum. Ben de seni tanıyorum. 5 para var lan. Tamam. Evet, gün bitti. Güzel bir gündü. Kazanç 44 dolar. Kullanılan malzeme 15 dolar gitmiş. Toplam kâr 34.95. Ücretsiz sucuklu pizza. Mükemmel. Dekorasyonlar. Aslında bir dakika, aklımda bir tane şey var. Duvar bölgesine git. Enkabel duvar ne oğlum? Bunlar niye bu kadar pahalı? Bir dakika, aklımda bir plan var benim. Tamam anladım bak, bekle. Bekle. Bekle bekle. Neyse, sonraki güne geç. Peynir ne? Pizza ne bu? Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız bunu? <laughs> Kim aldı size ulaştı. Bir başka biriniz 4 malzeme festivali yaklaşık aşağı milliyetçi müşteriler mideleri muhteşem mevzular için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizza açıldığına dair yeni bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonuna kadar dilim kalkmak için sabırsızlanıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve işitiliyorsa iyi pizza, güzel pizza. Pizza. Yok lan, bunlar çok pahalılar. Peynirli pizza da iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlere dolaşmalısın. Yani tabii görelim bakalım. Evet. O zaman ilk önce şunu yapmam gerek. Senden daha önemli bunlar. Gerizekalı kafası mal aptal. Seni ısıracağım. Lanet olası pislik. Sucuklu pizza 10 dolar. Ben böyle Amerika ekonomisi. <laughs> Normalde 5 dolar olması gerekli. Lanet gitsin. 18 10 ya oğlum. İstemiyorum ya. Boş yere para yanıyor burada.
Burada boş yere para arıyorum, lanet olsun. Bak bu zaten bekliyor. Ben seni bekleteceğim. Geri zekalı kafalı. Seni ısıracağım, lanet olsun. Gel buraya lanet olası pislik. Oh. Oh, tamamen doğru kestim. Sucuklu ya tarif. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. İnersem dövermişim seni geri zekalı. Ben niye facecam açmadım? Ya yüzümü görün lan. Yüzsüz değilim. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları pizzanın üstüne koyar mısın? Tabii ki koyarım ve saçım niye böyle? Yine de kalkmadım. Böyle tutacağım. <laughs> Gebeş kaplumbağaya dönüyor. Sucuklu pizza oğlum, ne istiyorsunuz siz? Sucuklu pizza. Sucuklu pizza ben de severim lan. Harika ses çıkıyor ya. Böyle ses çıkıyor. Kardeşim patlama ya sen de artık. Bekle. Tamam. Bu nasıl pizza lan böyle? Pizza Reo. Pizza pizzalar arkadaşlar. Ben pizza mı hamburger diye sorarlarsa tavuk burgerse hamburger derim. Çünkü tavuk burgeri çok seviyorum. Sorduk mu diyenler var, evet. Ne? Ateş üfleyen dev bir kalıbına kaçsaydı. Ne alaka? Üzerinde sos olmayan peynirli bir pizza alabilir miyim lütfen? Peynirin kenarlarına kadar geldiğinde ne? Hamura peynir koy, soslu olma 6 dilim lütfen. Şey var mı onu soruyorum. Peynirli bu kadar. Sucuk yok, tamam. Ya dur, sos yoktu. <laughs> Vallahi dövecekler onu. Soslardık o zaman. A, C, D, E, F. Şuradan 2 dilim oldu. 4 dilim. Bu da 6 dilim. Hadi bakalım. Al ye lan. Ye lan benim gözümün önünde. Biz burada pizza yemiyoruz.
Oğlum kelle çıkarttım AG iniyor.
Büyük konuşalım dedi o bana. İyi. Oo abla tamam. Abla eğer yapamazsak bizi kesinlikle eminim dövecek.
<laughs> Parmağım ekrana gibi. Olsun. Abla inşallah beğenmiştir. Ha, tamam. Bir dakika lan, ben bunun nasıl olduğunu anladım şimdi. Bekle görev. Bekle. Başarım. Heh, buradaydı, bekle. Mesela gidelim buraya 750'ye. 192 para beleş. Aslında 3 tane elmas alıyorum. Eskiden bir tane elması 5 dolar veriyorlar. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak için 2 peynirli pizza lütfen, ikisini de 8 dilime böl, tamam. 2 tane peynirli pizza istiyorsun ama benim bir tane tezgahım var. O zaman bir tezgahı 2 kere kullanacağım. Eh lanet olsun, o zaman fırını yağlamam gerek o zaman. Diğer pizza geliyor lanet olası seni pastel boyaya <laughs> benziyor bu şey domates sosu. 1 2 3 9 1 12 23 95. Al ye. Hayatımın geri kalanını da yaptım işte. Al. Bir tane daha başarım var, bekle. Başarım değil o görev. İki kez fırın yağlayıcı kullan. Yanımda yiyebileceğim hiçbir pizza. Ya oğlum ne diyorsunuz, bir göremedim gitti ya. Neyse bu video bu kadar olsun. O zaman yarın bir daha video atacağım, lanet olsun. Yarın atabilirsem atarım. Dur yarın cidden zaten atacağım. Erva'ya dönüyoruz çünkü. Oho, burada her şey var lan, sosisli. Neyse hadi bay bay.